Herkese selamlar, merhabalar. Ee, bugün size merkezi sistem L N B değişimi, Quadro L N B değişimi nasıl yapılır onu kısaca anlatacağım. Binanızda şayet bir merkezi sistem uydu varsa bu merkezi sistemlerin uydularının uçlarındaki sinyal alan parçalar yani L N B'ler arızalanır. Ee, bunlar arızalandığında değiştirilmesi gerekir. Fakat üzerlerinde kodlama vardır. Hiçbir kablonun yeri rastgele takılmamıştır. Ee, ben size bununla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Haydi başlayalım. Kısaca e, montajlayacağımız parçadan bahsetmek istiyorum. Bu ürün e, L N B merkezi santral L N B'sidir. Quadro diye geçer. Quadro L N B universaldir yayın tipi. E, bunu zaman zaman dörtlü L N B ile karıştırırlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir dörtlü L N B aslında. Arada bir fark vardır. Şöyle yaklaştırayım. Üzerinde kodları görürsünüz. V high, H high, H low ve low. Vertical low, vertical high, horizontal high, horizontal low. Dört farklı kodda yayın yapar bu, bu cihaz. Ee, ve santralde de aynı şekilde buradan çıkan bir kablonun vertical low ucundan çıkan kablonun santralde de aynı şekilde vertical low kısmına girmesi gerekir. Aksi durumda doğru yayın alamazsınız. E, sinyal çanakta sinyal ayarlasanız bile ya da sinyal çanakta mevcut olsa bile aşağıda yayın alamazsınız. Buna çok dikkat ediyoruz. Bunlardan bir tanesi bile şaşarsa hiçbir şekilde yayın alamazsınız ya da bir kısmını alırsınız, bir kısmını alamazsınız. Bu L N B dörtlü L N B'den farklıdır. Normal bir dörtlü L N B değildir. Genelde insanlar bunu karıştırırlar. Bu quadrodur. Quad L N B değildir. Santralde kullanılır. Şimdi bunu montajlayacağız. Evet, şöyle de bir yine bir İzmir manzarası. Karşıyaka manzarası. Şöyle. Bu işlemi yaparken çanakların yönleri sabit kalacak şekilde yapın. Öncelikle birinci L N B'mizi, yani sökeceğimiz L N B'yi çıkartıyoruz. L N B tutacağından boşaltıyoruz. Şimdi bu L N B elimizde. Bu L N B'yi kabloların hepsini değil, tane tane boşaltarak değiştiriyoruz. Bunu yanına koyduk. Baktık şimdi burada. Ne yazmış? Vertical low. Düşük frekans.
Bakın yine ne yaptık? Oho, içinden çıkanlara bakın. Görüyor musunuz? Kuşlar içine bunun getirip dışarıdan buldukları mamalar, tohumlar vesaire bunun içine atıp saklıyorlar. Sonra oradan lazım olduğu zaman çıkarıp yiyorlar. Böyle de bir e, tuhaf bir durum söz konusu. Hemen yerine vertical low bağlıyoruz. Baktık şurası vertical low yeni L N B'de. Hemen yerine oturttuk. Şöyle sıkıyoruz. Kontrol ettik, nedir? Horizontal high. Bu ürünlerde düşük akım vardır. O yüzden herhangi bir çarpılma vesaire riskiniz olmaz. Yine de aşağıdan adaptörden gelen hattı boşaltırsanız iyi olur. Kısa devre yaptırmamış olursunuz cihaza. Horizontal high. Horizontal high'ı bulduk. Şöyle horizontal high yazan yere bunu oturttuk. Hemen sıkıyoruz. Vidaladık. Sona kalan ucumuzu da son boşluğa horizontal low kısmına girdik. Şöyle sıkıyoruz. Uçlarımızı girdik. Hepsi hazır. Kapağını şöyle çekiyoruz. Koruma plastiğini kapattık. Şimdi esas püf noktaya geldik. Bu çanağı hiç sağa sola kıpırdatmadan, ayarıyla da oynamadan bunu sabitledik. Şimdi bakın L N B'nin üzerinde şöyle görüyor musunuz? Bir ok işareti ve dereceler var. Bunlar doğu ve batı olmak üzere iki farklı yönde L N B'nin sinyal almasını sağlayan ve L N B'nin hangi yönden sinyal alacağını gösteren derecelerdir. Şimdi L N B tam düz açıda bakarken biz çanağın arkasına geçiyoruz. Şayet bu bir Hotbird çanağı ise ya da Astra çanağı ise bunu L N B'si, L N B'nin kafa kısmını sağa doğru gelecek şekilde, yani saat on üç otuz civarına, şöyle saat on üç otuz civarına doğru kıvırıyoruz hafif, hafifçe, çok değil. Şu an bakın L N B'nin arka kısmı sola doğru hafif kalktı. Yani karşımıza aldığımızda L N B'yi ok işaretini on üç otuz civarında kıvırıyoruz. Eğer bu bir TürkSat çanağı olsaydı, örnek veriyorum bu şekilde Doğu kırk iki derece doğu yönünde bir çanak olsaydı bu L N B'yi bakın tam aksi yöne doğru, yani on bir yönüne doğru hafif sola doğru kıvırmamız gerekirdi. Bu bir Astra çanağı. Astra çanağı olduğu için yönünü hafif sağa doğru kıvırıyoruz. Hotbird ve Astra uyduları çok yakın yörüngededir. Bir tanesi on üç derece, diğeri de on bir derece batı yönündedir. Şimdi bağlantımızı yaptık. Her şeyimiz hazır. Aşağıya gidip santral üzerinden sinyal kontrolümüzü yapacağız. Siz de satlok olmadığını varsayıyoruz. Televizyona gidip direkt olarak görüntüyü alabilirsiniz. Evet, şu an sinyallerimiz geldi. Bu sorunu da hallettik. Ee, bu tarz faydalı içerikler için lütfen rica ediyorum kanalımızı takip edin, bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, saygılar.